Arkadaşlar bu bir duyuru videosudur. Şimdi şöyle olacak. Ben artık kararımı verdim yani. Hani ödevler falan filan var ya. Ha bir de yirmi yedi Haziran hazırlık evet yapacağız ama bir de denize gireceğiz. Denize çok güzel, çok güzel eğleneceğiz. Babama söyleyeceğim hatta. Hepimiz şey dedik öyle yirmi sekiz Haziran toplanacağımız için söyleyeceğim babama şunu. Diyeceğim ki baba şey internetimi bağlar mısın? Ve bunun karşılığında da ben de bir belki bir üç ya da dört tane video çekebilirim sizin için. Ama hani okulda yoruluyoruz ya. Yani yirmi ya sekiz Haziran yani şey gitti. Yani Deseköy'e gidene kadar biraz dinlenmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.